Becerikli Hanımlar kanalı mutfağından herkese selamlar. Bugün aniden gelen misafirlerimize çayın yanına ikram edebileceğimiz çok pratik bir o kadarda lezzetli milföy hamuruyla hazırlamış olduğumuz peynirli poğaça tarifimiz. Çok pratik oluyor, bir o kadar da lezzetli oluyor. Kesinlikle davet sofralarına da çok yakışıyor. Beslenme çantalarına da koyabileceğiniz gerçekten çok güzel bir tarif. Çıtır çıtır oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğeni ve yorumlarınızı takip etmiyorsanız takip butonuna basmanızı, yepyeni videolardan haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayınız. Sizi daha fazla bekletmeden buyurun yapım aşamasına geçelim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Burada ben iç harcı olarak peynirli yaptım. Siz isterseniz patatesli de yapabilirsiniz. Peynirin yanına maydanoz gerçekten çok yakışıyor. Kesinlikle koymanızı tavsiye ediyorum. Peynirimizi pürüzsüz olana kadar çatal yardımı ile eziyoruz. Ben burada 6 adet milföy kullandım. Eğer daha fazla kişilik yapacaksanız burada toplamda 2 tepsi çıkıyor. Daha fazla yapacaksanız milföy hamuru miktarını arttırabilirsiniz. Çok fazla kat kat açılmaması için milföy hamurumuzu biraz boyutunu büyütüyoruz. Bıçak yardımıyla tam ortadan ikiye kesiyoruz. Daha sonra diğer sol ve sağ taraflardan da kesiyoruz. Daha sonra bir şekilde yatay şekilde ortadan kesiyoruz.
Ben burada biraz daha inceltmek istedim. Çünkü yuvarlak yaptığımız zaman çok fazla kat açılmasını istemiyorum. Tam yuvarlak olması için biraz daha ebatının büyük olması gerekiyor. Peynirli iç harcımızdan içine koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı yeterli geliyor. Daha sonra iki ucunu birleştiriyoruz. Daha sonra diğer uçlarını içe doğru katlıyoruz. İyice yapıştığından emin olalım ki piştiği zaman açılmalar yapmasın. Daha sonra elimizde yuvarlıyoruz. Bu şekilde fırın tepsimize yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Diğerlerini de yine aynı şekilde açıyoruz. Bu şekilde çok büyük olmuyor. Tam ikramlık oluyor. Miktarı küçük oluyor, güzel oluyor. Uçlarını birleştiriyoruz. Yapıştığından emin olup elimizle baskı uyguladıktan sonra yuvarlıyoruz. Burada birkaç kere gösterdim. İlkini yavaş çekim yaptım ki tam detaylı görün diye. Diğerlerini sıkılmamanız için hızlandırdım.
Bir tepside iki tane şekil yapabiliyoruz. Bunu da yine isterseniz çok katı açılmasını istiyorsanız dörde kesip de yapın. Ben dediğim gibi çok katının açılmasını istemediğim için hamurları biraz daha incelttim. Siz isterseniz inceltmeyip milföy hamurunu dörde keserek de bu boyutta yapabilirsiniz. İki ucunu birleştiriyoruz. Diğer taraflarını da birleştirip yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine diziyoruz. Hem yuvarlak hem de üçgen şeklinde yaptım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. İkisi de aynı anda piştiği için sıkıntı olmuyor. Eğer ki altlarını iyi yapıştırırsanız kesinlikle açılma yapmayacaktır. Eğer fazla yapıştıramazsanız açılmalar yapacağı için istediğiniz şekli yakalayamayacaksınız. Üçgen yapacağımız zaman da yine iki ucunu birleştirdikten sonra diğer taraflarına parmağımızla baskı uyguluyoruz yapışması için. Bütün hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra bir adet yumurta sarımızın içine böyle bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yapıyoruz. Bunu poğaçalarda da devamlı aynı şekilde yapıyoruz. O da daha parlak görünmesini sağladığı için yumurtanın içine muhakkak sıvı yağ ekleyelim. Fırça yardımıyla yumurta sarılarımızı hazırlamış olduğumuz milföy hamurlarımızın üzerine sürüyoruz. Pişerken kabaracağı için muhakkak aralıklı dizelim tepsiye. Çok birleşik dizmeyelim ki birbirine yapışmasın. Yine milföy hamuruyla hazırlayabileceğimiz çok güzel katmer görüntüsüyle peynirli poğaçalar yine yaptım. Börek tarifi yaptım. Onu da videonun sonuna doğru yukarı linkini ekleyeceğim. Oradan da diğer tariflerime bakabilirsiniz.
En azından pratik oluyor. Aniden gelen bir misafir için çayın yanına ne ek koyayım diye düşünmenize hiç gerek olmuyor. Hemen 2 dakikada bunu yapıyorsunuz. Pişmesi de çok çabuk oluyor. Hemen ikram edebiliyorsunuz. Yani hani deriz ya, çay demini alana kadar hazır diye. Gerçekten de çay demini alana kadar hazır oluyor. O kadar pratik bir tarif. Ben burada üzerine hem susam kullandım hem de çörek otu kullandım. Siz arzu ettiğiniz şekilde hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz poğaçalarımızı önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırına üstü altı kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Kontrollü bir şekilde pişirelim çünkü çok çabuk pişiyorlar dediğim gibi. Yanmaması için fansız ayarda pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tam ikramlık, çok güzel oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.